Gülcan Hanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Bugün nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Çok teşekkürler.
Tamam. Geliyor.
İnşallah hocam.
Onun dışında her şey yolunda.
Tamam.
Tedirgin olmayın. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hep bir kardeşi olsun istiyor da. Acaba bunun yani oğlumun hayali olur mu ileride?
Biraz böbrek fonksiyonunun iyi olduğu, böbrek naklinin mümkünse birinci yılından sonra kreatinin değerlerinin düzgün olduğu bir dönemde planlamalar yapılabilir. Tabii ki hekim kontrolüyle ve yakın takiple. Biz yeni yılla beraber mutlu bir haber aldık. Tuğba sen de gel şöyle.
Sağ ol ablacığım. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Bana geleceğim nasıl olacak? Bence onlardan biraz haber verin.
İyi, iyi olacak yani.
İnşallah, inşallah. Ya eski hayatıma dönmek istiyorum. Ben böbreğim gittikten sonra böbreğin bendeki hayati önemini gerçekten anladım. Bizde sanki insanlarda sadece kalp ve beyin var. Çıktığını düşündüm. Ki çıktı da %10'luk bir ben kaldım. 5-6 gündür diyalize girmiyorum. O bile benim için çok lüks, konfor.
Ülkemizde organ bağışı çok az.
Evet.
Aksine böbrek hastalığı da çok fazla. Bu ailede de 4 tane kuzene kadavradan böbrek nakli gerçekleştirdik. Son naklimizi özellikle yılbaşında organ bağışı, beyin ölümü gerçekleşen bir bireyden nakili gerçekleştirdik. Ve nakilden sonra da süreç hastamız açısından gayet iyi gidiyor ve her şey yolunda.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Vallahi harika. Bir haftadır buradayım.
Allah bir daha göstermesin.
Böbreğim bir hafta kaldı, gelecek dedi.
Abla bana bakar mısın?
Hı. Dur, dur.
Sağ olun.
Tamam mı?
Kadavradan nakil maalesef ülkemizde sınırlı. Gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında bu oran oldukça düşük. Bu aile bu konuda şanslılar. Çünkü kadavradan aynı aile içerisinde 4 kişisine böbrek nakli yapılması büyük şans, büyük kısmet diye düşünüyorum.
Evet, sırayla oldu. Onlar, ben dördüncüyüm zaten onlardan en son. İlki 8 yıl önce oldu. Ya onların olduğunda bile bizim aklımıza hani şey gelmedi. Bize de başımıza gelebilir.
Çünkü ihtimal vermiyorduk. Hani tamam ailede böyle biraz tansiyon, şeker hastalığı olabilir ama böbrek hastalığı, bu farkındalık yoktu bizde hiçbirimizde.
Hı hı.
Ki artık son dönemlerde hani herkes ciddiye almaya başladı. Mesela ailede tuz kullanım oranı bile azaltılmaya başlandı.
Hı hı.
Çünkü biz doğulular olarak çok tuzlu yemek yiyen insanlarız. Bunda kendimizi tutamıyor. Yani yemeği gördüğümüzde tatmadan tuzlayan insanlarız ve bu bence vücut için yapılabilecek en kötü şey.
Hı hı. Hı hı.
Ki biz de bunu yaptık. Böbreğimizi bitirdik.
Hı hı.
Ki bittikten sonra böbreğin bir insan vücudu için ne kadar lazım olduğunu, ne kadar hayati bir organ olduğunu anladık.
Orada nakil başvurduk. İki böbrek bağış çıkmıştı orada. Ailesi bağışlamıştı. Şimdi o da bağış meselesi bir acıdır. Bağışlaması zor bir, o esnada düşünmesi zor bir şeydir ama aslında hayat kurtarıyorsun. Bayağı zorluklar çektim. Şimdi devam şimdi diyalize girebilmek için püsür damarlar olması lazım. Ben de o damarlar da bitmiş artık. Kateterle şu anda gördüğümüz kateterle diyalize giriyordu.
Evet.